Yemin dizisinden herkese merhaba arkadaşlar. Beyhan'ın hastanelik olmasıyla Savaş tüm suçu Emir ve Gülperi'de bulacak. Daha sonradan Emir ve Gülperi'nin suçsuz olduklarını görecek. Gülperi Beyhan'ın iyileşmesi için başında bekleyecek. Yine de Beyhan'a yaranamayacak. Gülperi Beyhan'ın yanına gelerek destek olmak isteyecek. Ama Beyhan Gülperi'ye kızarken Savaş gelerek annesine engel olacak. Savaş Gülperi'nin suçlu olduğunu düşünüyordu. Daha sonra Savaş Gülperi'nin masum olduğunu düşünmeye başlayacak. Savaş Beyhan'ın baskılarını bir köşeye bırakıp Gülperi'nin arkasında duracak. Emir ise Gülperi'yi yalnız bırakmayacak. Emir'in destekleri Gülperi'yi de çok mutlu edecek. Savaş ve Emir'in karşı karşıya gelmesini isteyen Tülay hain planlar hazırlamaya başlayacak. Analizimizin sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler.